Aşağı doğru süzülmüş, avını bekliyor. Yani baktığı yer aşağısı, süzüldüğü yer orada, girişi, nalı orada, orayı koruyor. Yani gelmeyin diyor, benim definem burada, sizi diyor kakarım demek istiyor dostlarım. Tam da baktığı yerde burun olarak kafayı eğdiği yer, omuz kısmı kanat, omuz tam aşağı bakıyor. Deliği de gösterdik orada da. Selam arkadaşlar. Zirve adamı gene zirvelerde. Videoya başlamadan önce ilk başta like'larınızı bir atın dostlarım. Bugün bomba bir video olacak. Süper bir yerdeyim. Gerçekten de süper işaretler var. Burada mükemmel bir çözüm olacak. Zirve adamı gene zirvelere çıktı ve bu zamana kadar gün yüzüne çıkmamış işaretleri sizin için görüntülüyor. Şimdi dostlarım, buraya geldik. Burada ne anlatıyor bize? Şöyle görüyorsunuz, bir sunak yapılmış. Üçgen gibi yapılmış. Şurası da üçgen gibi yapılmış. Bu da bir figüre benzetilmiş üçgen gene. İçindeki şey de üçgen. Gördüğünüz gibi işareti. Şurası da üçgen. Şu da üçgene benzetilmiş. O bu yöne bakıyor. Şuradaki yöne gelelim. Bak şuradaki gayet net belli bir sunak var burada. Büyük bir sunak. Şimdi elimde eldiven yok. Araçta unuttuk. Şöyle tiken batar mı elime? Şöyle şu tikeni bir çekeyim. Şöyle, evet, gördüğünüz gibi büyük bir sunak, içi toprak dolmuş. Oval yön geliyor. Yöne bakın. Bak yön nereyi? Burayı bakıyor. Burada bir aile mezarlarının olduğunu bize söylüyor. Gerçekten de şimdi geldiğimizde ilk baştaki bir net olarak girişini şuradaki aile mezarlarının bir tanesinin girişini size net olarak göstereyim. Gördünüz mü dostlarım? Şurası kapatma. Şurada işlem olduğu için, zamanında kapatma olduğu için şöyle çekelim. Duvarları net olarak çekelim. Şurada zamanında tiken çıkmış. Ben buna mezar tikeni diyorum. İşlem olmuş. Şurada girişi var. Şuradan dolgu, bu taşlar oturtturma. Şurayı bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi, dediğimiz gibi doğru. Giriş oradan. Hemen sistem burada. Şu kayalar çekilmesi gerekecek. Şu ön taraf, şu tikenin olduğu yerden içeri bir odamız burada. İkinci odamız nerede? Buradan ikinci odamıza geçelim. Burası bu kadar mükemmel yer ki zengin bir bölge. Şuradaki gördüğünüz gibi sunaklara bakıyor. Bir hayvan şeklinde şurası da aynı, orada üçgen diyordum ya, bak kesmeye bak, üçgen. Burayı da kesilmiş. Şurada bir hayvan figürüne benzetilmiş.
Şurada da zaten oval kısmı yönünü vermiş. Burada da girişimiz mevcut. Her şey ortada mı dostlarım? Gördünüz mü? Girişimiz burada. Şu kaya oturtturma. Kaya oturtturma. Şöyle bakalım içeri. Şu duvar. Şöyle çekebilsem içeride duvarı göstereceğim size. Evet. Şurada duvar gördüğünüz gibi. Şunu biraz çekebilseydim aslında. Duvarı göstereceğim size de. Şu eldiveni bir de almam gerekecek böyle olaylarda. Evet. Her şey çıktı mı? Duvar çıktı mı? Dostlarım gördünüz mü duvarı? İçeride örme duvar. Arkası şu kayanın arkasında giriş var. Bunu kapak olarak ama arka tarafa içeri tünel şeklinde şu bölgeye giden bir oda var. Gördüğünüz gibi arka tarafındaki duvarı gördünüz. Tekrar bunu kapatalım. Tam dikkat çekmesin. Buraları da gayet net dolgu dostlarım. Gerçekten de süper bir işaret. Daha buran bunlarla bitmiyor bugün. Burası çok zengin bir bölge. Aynı V şeklinde yapılmış gördüğünüz gibi üçgen. Kısa yön bu kadar, uzun yön aynı dediğim gibi oraya gidiyor. Manyak bir dolgu. Şurada da duvarlardan şöyle indirelim. Örmelerden arka tarafını görüyorsunuz. Burada da bir girişimiz var. Çok sağlam bir işaret. Şimdi buradan esas işaretlerimize gidelim. Gerçekten de burası harika bir yer ya. Şimdi dostlarım <clears throat> burası öyle bir karmaşık yer ki inanılmaz bir karmaşıklıklar var. Şimdi şurada görüyor musunuz? Bir domuz kafası. Burada domuz kafası yapılmış. Orada sunağı yapılmış. Bak şöyle yapalım. Burada da domuz çıkmasın içeriden. Şurada sunak. Küçük mur sunağı. Üstte de işlem. Şöyle baktığımızda bu yere doğru bakıyor. Güneş de vuruyor bugün şansımıza. Gördüğünüz gibi domuz kafası ya da kartal ya da baykuşa da benziyor. Ben domuz kafasına benzedim. Güneş de vuruyor da biraz. Yere bakıyor. Yere bakıyor ama orada bir yön verici yer var bak, sunak. Aşağı doğru yön veriyor. Gerçek bir işaret. Kartala da çok benziyor bu. Süzülmüş kartal.
Farkındasanız kanatları var. Şöyle bakalım. Evet, kanatları var. Süzülmüş. Yere bakıyor. Kartal diyelim buna. Domuz kafasına çok benzemiyor. Kartal kafasını yere inmiş. Bir kartal bu. Burada ne diyor? Burada da bir giriş olması lazım. Şöyle bakalım. Öbür yönünden bir şeye benzetemezsin onu. Öbür yönünden benzetemeyiz. Evet. Şimdi buradan bir şey girmiş içeri. Demek ki burayı açmış, altta giriş var, hemen süzülmüş. Doğru. Şu kayalara bakalım. Bak. Ya her şey sistem yapılıyor diyorum ya. Bak arkadaşlar. Şu kaya buraya konulmuş. Önüne. Şuradan giriş olması. Yani şu kaya buraya oturtturulmuş. Şu kaya da buraya oturtturulmuş. Yani şu şunu destekliyor. Önünü kapatmışlar. Şuraları da örülmüş zaten, görüyorsunuz. Ama zamanında bunun altı boşluk olduğu için, kaba toprak olduğu için görüyorsunuz burayı bir hayvan girmeye kalkmış. Burası dolgu. İçeri giden bir belli zaten. Şurada gördüğünüz gibi bir sunak. Şurada da kesme akıntı yönleri var, görüyorsunuz. Şöyle uzaktan çekelim. Akıntı yönleri görüyor musunuz? Aşağı doğru veriyor. Karşı tarafta da inmeler var, aşağı doğru kesmeler. Hep aşağıya yön vermiş ama şurada hayvan da içeride olmasın, bize saldırmasın. Ne varsa burayı değişmiş, kayanın altını boşluk olduğu için toprak. Görüyor musunuz? Bunun içi gidiyor. Burası toprak kaba olunca demek ki hayvan da burada kışın burayı keşfetmiş. Evet, şurayı bakalım. Alttan bir taş çıkarmış. Evet, köpür taş gördüğünüz gibi. Burada kullanılmış, görüyorsunuz. İçeri gidiyor. Bunu da hayvan, yabani bir hayvan burayı yumuşak görünce dolgu toprak kayanın altını gerçekten de kazmış. Burada da bir girişimiz var. Bu figür de güzel. Çok güzel bir bölge. Şöyle bakalım. Evet. Kartal ya da şahin gibi dostlarım, arka tarafı kanatları bile var. Şöyle bakalım. Bak şöyle. Gördünüz mü kanat kısımları, kafa, burun şöyle aşağı doğru süzülmüş. Avını bekliyor. Yani baktığı yer aşağısı, süzüldüğü yer orada, girişi, nalı orada, orayı koruyor.
Yani gelmeyin diyor. Benim definem burada. Sizi diyor kakarım demek istiyor dostlarım. Tam da baktığı yerde burun olarak kafayı eğdiği yer, omuz kısmı kanat, omuz tam aşağı bakıyor. Deliği de gösterdik. Orada da gir içeri giriş bir odası var. Buraları alan taramayla, Madruk AZ 7000'le, Via Gold'la buraları hep kontrol edeceğiz. Bu keşif amaçlı geçiyoruz, geziyoruz. Bu işaretleri nasıl buldunuz? Beğenirseniz yorumlarda bildirin dostlarım. Şimdi daha bitmedi. Bu bölgedeyim, aynı yerdeyim. Esaslara geliyoruz şimdi. Bu da süperdi. Şurayı gelelim. Evet, gene bir tane bir deve. Dostlarım, görüyor musunuz? Bir tane deve ama gerçekten de harika bir deve. Gördünüz mü dostlarım? Harika bir deve. Gerçekten de güneş de vuruyor. Nasıl görüntüleyeceğiz bunu? Evet. Tam şurada gördünüz mü deveyi? Şurada tam bir deve dostlarım. Kafası var, burnu var. Tam yapılmış. Şöyle yaklaşalım biraz. İnsan eliyle nasıl tıraşlanmış, nasıl yapılmış bir figür burada dostlarım, gördüğünüz gibi. Bu neyi anlatıyor şimdi? Yanına bir tane kaya, devenin yanına bir tane kaya desteklenmiş, görüyorsunuz. Şu. Evet, şunu şöyle yapalım. Şu kaya oraya oturtturulmuş. Devenin baktığı yön nereye bakıyor? Ama bu devenin baktığı yön değil de arka tarafında araştırma yapmamız gerekecek burada bunun. Çünkü yön kafa oval, bu yönü araştır diyor. Şimdi devenin baktığı yere gelelim. Şu deve burada. Gelsin. Boynu nereye bakıyor? Boynu burada karşımızda bize doğru bakıyor. Kartal neredeydi? Kartal mı, şahin mi? Tepedeydi gördüğünüz gibi. Şimdi buradan şurada da devenin baktığı yöndeki figüre bak. Ben bunu, siz ne diyeceksiniz bilmiyorum ama ben bunu yılan kobra diyorum dostlarım. Hani yılan kobra bir düşmanını gördüğü zaman hani gövdesini şöyle kaldırıyor ya, gövdesini kaldırıyor ya. Aynı bu şekil yapılmamış mı? Buna bir bakın. Doğru mu? Bence doğru. Yılan kobra kafasını kaldırmış, düşmanını görmüş, karşıya bakıyor. Tam deveye bakıyor. Deve de buna bakıyor. Ne demek istiyorlar şimdi burada? Tam iki düşmanın diyor tam karşısında baktığı bu yiyici, yırtıcı O da ot yiyici. Şimdi bu onu yırtmak istiyor. Ne yapacağız o zaman? Ona doğru baktığına göre, düşmanı gördüğüne göre karşı arka tarafında tam baktığı yönde, yılanın baktığı yönde, düşmanını gördüğü yerde arka tarafında araştırma yapacağız. Gördüğünüz gibi burada. Sistem burada. Siz ne diyeceksiniz bilmiyorum. Tam böyle kafasını böyle kaldırıyor yani böyle kobra birini düşmanını gördüğü zaman. Bu da böyle olmuş burada. Şurada işçiliklere bak. Taş tıraşlanmış. Görüyorsunuz. Taş tıraşlanmış. Tam şurayı da gövdesi sanki yapılmış gibi olmuş. Gerçekten de tam baktığı yönde, yılan kobranın baktığı yönde şimdi biz araştırma yapacağız. Şurada da hafif bir bükülme olmuş. Gördüğünüz gibi burada da bükülme olmuş. Hafif bir işaret verilmiş. Hepsi devenin yönüne bakıyor. Şu devenin şurada çok güzel bir şey bak olmuş. Burada çıkmış. Evet, buna biz alıç mı diyorduk? Çok güzel bir meyve. Daha bunun, evet dostlarım, bunun zamanı var. 5-6 güne kadar, 1-2 haftaya kadar burası olur ya da bir haftaya kadar. Bir haftaya kadar tam olduğunda bir daha size görüntüleriz. Alıç çok yarayışlı. Ve burada da süper işaretler var dostlarım. Şurası da alıcının arka tarafı kesilmiş. Yönleri görüyor musunuz? Hep oval verilmiş. Onlar, ovallar bu yanı araştır diyor. Şöyle gelelim. Şu deveyi bir de şu yönünden çekelim. Gördüğünüz gibi karşıda devemiz. Bu devenin, kobranın şimdi baktığı yönden dediğim gibi dostlarım şöyle burada bu kobraya bakıyor. Kobra da karşı tarafa bakıyor. Deveye bakıyor. Düşmanını görmüş. Gördüğünüz gibi tam işaretler birbirine takip ediyor. Şimdi buradan şu devenin arka tarafını bir araştıracağım. Buradan çıkacağım. Şurada yerleri de gösterelim. Görüyor musunuz? Şurada kesmeler. Burada mihrap şeklinde yapılmış. Burada ne demek istiyor? İçeri geçiş, bu odamız var. Evet, şimdi en önemli noktayı göstereceğim. Şimdi bu devemiz <clears throat> devenin arkasına konulan taş. Gördünüz mü taşı? Şu taş.
Gördünüz mü orada devenin arka tarafına konulan sunağı? Şöyle gizli yapılmış, oturtulmuş bir sunak. Dostlarım gördüğünüz gibi tam devenin arka tarafındaki şu taşta gizli bir sunak yapılmış. U şeklinde bir mağara gibi mahzene geçiş diyor. U şeklinde yapılmış bu sunak. Ne demek istiyor? Burada içeri geçiş, bir mahzene ya da mağaraya giriş var diyor. Tam da öyle bir güzel ki işte bu işaretleri gösteriyorum ki bir araziye gittiğiniz zaman çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi son noktayı biz hemen bulduk. Şimdi burada son noktayı bulduk. Bu devenin, kobranın baktığı yerde şimdi burada bir sunağı var. Şu kaya, şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi deveye yaslanmış. Arka tarafında da sunak var. Şöyle baktığında hiçbir şey gözükmüyor. Deve de burada gördüğünüz gibi kafası deveye de benziyor. Sanki dinozor gibi de koca kafa yapılmış. Şu da yanına oturtturulmuş ama buradan baktığınızda normal dayanmış bir kaya dersiniz. Ama şöyle içine geldiğimizde, pardon, şöyle geldiğimizde sunağını görüyorsunuz. Orijinal bir sunak yapılmış. Gerçekten de süper. Bilmiyorum, güneş vuruyor, tam gözüküyordur arkadaşlar. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Şöyle bu kaya oturtturulmuş altı. Bu kaya oturtturulmuş, bu altı sunak. Şu da deve kafası. Gördüğünüz gibi bu devenin kafası kobraya bakıyor. Kobra neredeydi? Şöyle yapalım. Kobra da karşıdaydı. Şimdi şöyle yapalım. Şu devenin şu taşı oturtturulmuş, altına da insan eliyle yapılmış sunağını da gördünüz. Şimdi şuraya çıkacağım. Sağlam. Of. Şuraya çıktık. Şimdi buraya çıktığımızda buraların oturtturma olduğunu, insan eliyle değdiğini göreceksiniz. Şuraya bakın dostlarım. Şu kaya tıraşlanmış. Görüyorsunuz. Bu da bir hayvan figürüne benzetilmiş. Tosbağa gibi. Burnu şöyle. Onu yukarıdan görüntüleyelim. Şu kaya da oturtturma. Görüyorsunuz kesilmiş düz bir kaya. Burayı kapatılmış da arkasında bunun hediye mi var? Bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi bir kaplumbağa gibi bu taraftan düz ama öbür yanından deveye benzetilmiş. Şu oturtturulmuş. Bu kadar insan eliyle nasıl güzel şu kaya üstte deve yapılarak oturtturulmuş. Şu da arkasına desteklenmiş. Görüyor musunuz dostlarım? Gerçekten de süper bir şey. Arka tarafında bir hediye mi var bunun? Şunun. Şöyle bakacağım. Kamera sizi orayı dururken.
Evet. Bunun arka tarafında bir hediye var dostlarım. Bunu sökmemiz gerekecek. Gördüğünüz gibi tekerlek aynı bir araba tekeri gibi orayı kapatılmış. Şimdi burada bir hediyesi var bunun. Esas girişe geleceğiz şimdi. Esas girişi de dostlarım burada. Tuzak yapılarak burayı devenin yani hazinesi burayı gömülmüş. Gerçekten de çok korkunç. Şöyle bakalım. Şurada da bir devenin ufak saklaması var. Dediğim gibi bu kayayı koymuşlar tam şöyle. Gördüğünüz gibi burada orasanlar içeride. Gayet net belli. Şurada da devenin bir hediyesi var. Bunu açabilir miyiz? Ama çok tuzaklı. Büyük bir mallam olması gerekiyor. Giriş de dostlarım buradan. Giriş de buradan. Bunu açmak gerçekten de bayağı zor olacak. Burayla burası çok zor açması. Gördüğünüz gibi devenin şu kayalar üst üste oturtturulmuş. Şurada girişi burada. Şöyle göstereyim size. Aşağısı da uçurum, aşağıya da gideceğiz. Şöyle. Gördünüz mü dostlarım? Küçük hediyesi orada. Esas giriş kapağı burada. İçeri giriyor dostlarım. Şu bile tuzak konulmuş. Belki de onu çektiğinde tuzaklı bir sistem yapılmış. Şu alttaki kaya da oraya oturtturulmuş. Bunun çok işçiliği var. Ne dedim? Kobra. Burada yani kobra var, kartal var, deve var. Burada çok pis işaretler olduğu için bunun işçiliği çok zor. Siz de burada görüyorsunuz. Yorum size ait. Açık. Şu yukarı tarafına çıkalım. Hediyesi bile alması çok zor farkındaysanız oradan. Bunun içine giden bir mağara işareti konulmuş ya. Bir mağara işareti var. Bak şu kaya bile buraya oturtturulmuş. Görüyorsunuz. Bu kaya da oturtturulmuş. Ya hep oturtturma bu kayalar. Sağlam mı? Düşmeyelim. Şu oturtturma. Görüyor musunuz? Sivri uç. Şu. Şu oturtturma. Buradan da girişi var. Şu da aynı. Şu kayaları şuralarını nasıl oturtturmuşlar tuzak üst taraflarını. Görüyor musunuz şunları? Şuradan başlasak. Gördünüz mü parça parça. Sökebiliriz istesek bunu biz. Evet bak. Evet. Parça parça duvar işçiliği yapılmış. Hazine böyle saklanmış. Çok zor bir işçilik. Gördüğünüz gibi çok zor. Şurası ama üçgen gibi kesilmiş bakalım. Şu kaya. Evet. Kesme. Gördünüz mü kesmeyi? Dostlarım şunları oturtturma. Şunlar.
Bunlar oturtturma. Çekemeyiz bunları. Çekilir, biraz Horasan sürülmüş. Malinayla gelip dediğimiz gibi esas girişini de buradan bulduk. Görüyorsunuz. İşçilik nasıl? Fena. Hay oğlum vay. Bak aynı ucu sivri. Şu kayayı kaldırdık mı içeri bu kayanın altına giden büyük bir oda var. Mağara tipinde. Ama bütün hazine burada. Şöyle şu kaya bile oturtturma altı beslenmiş, görüyor musunuz? Kaya düşmesin diye Horasan. Şuraya bak. Kayanın altına bile Horasan sürmüşler arkadaşlar bak. Bak. Görüyor musunuz Horasan'ı? Bu kaya beslenmiş ya bak şu. Görüyorsunuz Horasan nasıl yapılmış. Canlı canlı burada örneğini görün. Burada bu kaya da oturtturulmuş tuzak gibi korku amaçlı. Şu küçükler de gayet net belli görüyorsunuz. Yorumu açık. İşaretler. Deve neredeydi? Devenin kafası oradaydı. Şu kaya da bir hayvan figürüne benzetilmiş. Şurada da bir kesme olmuş mağarayı veren. U işaretini görüyor musunuz bak. Şöyle mihrap gibi U. Bu ne demek istiyor? Şöyle bak nal gibi U yapılmış. Burada mağaraya giriş bir mahzen olduğunu bize söylüyor. Girişini de biz bulduk. Aşağısı ne biçim korkunç ama sarp, görüyor musunuz dostlarım? Vadiyi görüyor musunuz aşağıya doğru kayayı? Öyle bir kolay yerde değil yani. Altı uçurum yerde. Çok süper bir yere yapmışlar. Şu deve görüyorsunuz. Şu da bir figür. Benzetilmiş ucu. Evet, şuna bakacağız. Evet. Şu kafa taşla kesilmiş. V gibi yapılmış. Kısa uzun yön bu taraf, bu taraf diyor. Girişi vermiş. Yani ucuna bak. Şöyle gördünüz mü kafasını? Ucunu sivri bir şey yapmışlar. Giriş bu tarafı vermiş. Bunun da çözümünü yaptık. Evet. Gerçekten de süper işaretler. Mükemmel bir çözüm. Zamanında çalışma olduğu nasıl belli? Buralarda dolguları görüyorsunuz. Kayalar çıkan kayaların yarı çoğunu yani parçalamışlar. Deve orada. Görüyorsunuz bize bakıyor. Kobra bize bakıyor. Çok gizli. Ne işaretler yapılmış arkadaşlar buralara ya. Görüyor musunuz? Ne diyorum ya? Kartal ya da şahin diyelim. Gördüğünüz gibi yere bakıyor. Oradan da girişi var.
Deve dediğim gibi dostlarım eşkıyalar da kullanılmış. Roma, Bizans döneminde de kullanılmış. Kimi zaman mezarı, kimi zaman da odayı, mahzeni temsil eder. Hazineyi temsil eder. Devenin, kartalın, yılanın %100 yılan da çok mezarı temsil eder ama hazinesi de mutlaka olur. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir zor işaret buldum. Size yorumlarda bırakıyorum. Çok güzel bir yer. Bu deve işareti, yılan, kobra, şahin, bunların da çözümünüzü canlı gördünüz. Biz işaretlere bakarak yönü buluruz, anlatırız. Bilgisayar başında, klavye başından anlatmayız. Gerçekler burada. Yorumlar size bırakıyorum. Define işaretler atölye kasasına desteklerinizi verin. Görüşmek üzere. Daha çok güzel videolar gelecek. Hoşça kalın.